Selam arkadaşlar. Bugün e, C S G O ne gerek olsa eskilerde kaldık ya. C S G O diyorum. C S iki oynayacağız. <coughs> C S iki oynayacağız ve öylesine oynayacağım yani ben kasamıyorum. Çünkü neden? Çünkü daha şeyim yok. E, globalım yok. E, o yüzden normalde oynayacağız. O zaman hiç uzatmadan ben bir oyun bulayım. Envanterinde ne varmış? Of, yeni eşya. Abim, abim yine coşturuyor hesabı. Evet, abimin eserleri arkadaşlar. Çok bir şey yok arkadaşlar. Ya teçhizatım aslında o kadar zengin değil. Maşallah. Böyle teçhizatım var. Bunları böyle işte falan filan derken. Ne yapıyor da? Maç mı uzun sürüyor niyeyse çünkü galiba yani çünkü değil de galiba ee, daha çok oynayan insan yok bu saatlerde. Çok bağırmıyorum galiba. Biraz bağırmam gerekiyor mu bilmiyorum ama bağırayım bence. Çünkü ben kendimi öyle duyamıyorum. <coughs> Hastayım bir de. Sesim az çıkıyor. İki. Ne yapıyor lan bu? Neyse. bir dakika kırk saniye falan tahmin ediyormuş D A S ikiye harita yani. E ne D A S ikisi ya? Bütün haritasını açsam mı diyeceğim. Neyse, bilmediğim haritalar da var. Bir dakika kırk saniye olsun öyle açacağım. Ben bazı harita, ya, çoğu haritayı bilmiyorum ama bazı haritaları biliyorum. Mesela Inferno'yu daha önce gördüm. Blaze zaten güzel bir harita. Bu train yeni geldi. Bunu çok az oynadım. Vertigo çok sevmiyorum. Anubis ilk defa duyuyorum. Basalt ve Elin'i ilk defa duyuyorum. Ee, Ofisi bir kere oynamıştım. İtalya'yı dört üç kere böyle bir şey ne diyor lan? dokuz yüz ne? Millet çıkarsın, Inferno çıkarsın. Yani bu iki aslında daha iyi. Ben belki bakıp geliyorum.
Köpeğim halıya işemiş de. La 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 la. Ama halıya şöyle aşağı.
Arkadaşlar harita bulmuş. Ne oluyor oğlum? Oğlum uçuyorum. Benim kapı.